Şimdi hesabımızı girdik arkadaşlar. Burada router'ımız çıktı. Şimdi ayarla diyoruz. Sonu 52 olan Wi-Fi sinyaline telefonunu bağla diyor. Hemen sonu 52 olan Wi-Fi sinyalini bulalım. Zaten kendisi bağlanmakta şu an. Bağlandı. İnternet bağlantısı algılandı diyor. Çevrim içi bağlantı diyor. Burada ne olarak eşleştireceksiniz diyor. Bu çevrim içi bağlantı kısmına girmiyoruz biz. Buradan ileriye basıyoruz. Wi-Fi adı girin diyor. Biz bir Wi-Fi adımızı değiştirelim. Onur yapalım. Şifremizi de Onur 83 yapalım arkadaşlar. Sonra bitir diyelim. Bölge seçeceğiz buradan. Türkiye. Şimdi bakacağız ağlara. Onur 83 diye bir şey geldi mi? Hayır, henüz gelmemiş Onur diye bir ağ. Onur 13 12 83 diye bir şifre belirleyelim. Demek ki şifre kısa geldi. Şimdi bitir diyelim. Bir saniye bekleyin diyor. Uygulanıyor diyor. Mi Wi-Fi router ayarladıktan sonra Wi-Fi ismi Onur diyor. Erişim noktasına elle bağlanmayı dene. Bağlantıdan sonra Mi Router terminaline, yani bu uygulamaya geri dön diyor. Hemen Wi-Fi'mizi açalım. Bakın Onur diye bir Wi-Fi adı geldi. Hemen buradan hatalı şifre. Daha önce ben Onur 5G diye bir ağ oluşturmuştum. O hatalı şifre değiştirecek. Şimdi oluşturduğumuz şifreye girelim. Onur 13 12 83 diye bağlanalım. Gördüğünüz gibi bağlantı kuruldu dedi. Yine terminale geldik. Onur ve Onur 5G diye ikisi de aynı şifreyle oluştu arkadaşlar. 5G dediği 5 GHz. Sakın 5G olarak, yani bu mobil hatlardaki 5G olarak algılamayın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.